Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçlerim. Sizler için yapıyorum sevgili yengeçlerim. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin de gelmesine sevgili yengeç burçlarım. Sevgili yengeç burçlarım, bu haftalarda sağlığından test edebilir. Bel konusu olur, bacak ağrısı olabilir, ayak mesela, mesela baş bölgesi olabilir, diş bölgesi olabilir, dişin ağrıyabilir şu aralar, böbrek olabilir sağlığından. Biraz test edecek tabii ki sevgili arkadaşlarım. Ama Ekim ayına Ekim ayını yapıyorum. Ekim ayında da sen de gümbür gümbür geliyorsun. Para konusundan çok açıldı. Şansınız mükemmel olacak. Mesela bir istiyorsun beş geliyor. Dilediğin, tuttuğunu hepsini alıyorsun Allah'ın izniyle. Ne ektiyseniz arkadaşlarım onları toplayacağız, bitireceğiz Allah'ın izniyle. İnşallah iyi bir şeyler ekmişizdir sevgili arkadaşlarım. Ama biraz sağlığından test edecek tabii ki, böbrek olur, safra olur, mide olabilir. Mesela diş bölgesi olabilir. Bunları bitirecek Allah'ın izniyle. Sevgili yengeçlerim, hayatın değişti, müjdeler alabilirsin. Sağlığını mesela iyileşebilirsin. Yani ağırlar, ağırlıklar atacaksın Allah'ın izniyle. Hafif ve fit olacaksın Allah'ın izniyle. Ama biraz kilo problemleri var tabii ki. Sevgili yengeçlerim, mide problemleri olabilir. Safra olabilir, böbrek olabilir, sağlık durumundan biraz tabii ki test edecek, bunları bitirecek. Yani doktora kontrol olmanızı tavsiye ederim tabii ki. Şifalanacağız artık, bitireceğiz bunları da. Sevgili arkadaşlarım, tabii ki para konusu, finansal konularında yatırım yaparken çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim. İmza atarken muhasebecin olur, avukatın olur, bunlara danışmanı tavsiye ederim. Yani kendi kafanca yapma. Yani hile olabilir, aldatma olabilir para konularından. Ama şansınız çok açıldı. Ev alabilirsin, emlak alabilirsin, ev değiştirebilirsin, bebek haberi alabilirsin. Kalbi boş olanla evlilik geldi, aşk geldi mesela. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Tekrar ayağına gelecek o da. Barışabilirsin, mahkemeden dönebilirsin. Yani sevgi varsa, çocuk varsa kendinize bırakıyorsun tabii ki sevgili kardeşlerim. Ama biraz e, akrabaların olur, biraz gizli düşmanlıklarından test edebilir. Görebilirsin onları. İyi görürsün mesela, düşmanlık çıkar altından, biraz problem olabilir. Kavga gürültünden yani uzak durmanı tavsiye ederim sevgili yengeçlerim. Hayatın değişmeye başladı tabii ki. Çocuk problemlerin vardı mesela, çocuğunuzdan ilgili biraz problemlerin vardı. Bunları da bitirdin Allah'ın izniyle.
Erkek çocuğunuzdan bir müjde alabilirsiniz. Kız çocuğunuzdan güzel bir sınav kazanabilir. Başarı geldi çünkü. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir mirasın varsa mirasını da yapabilirsin, alabilirsin. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, mobilya alabilirsin. Mesela tadilat yapabilirsin, temizlik yapabilirsin, badana yapabilirsin. Bunlarla ilgilenebilirsin. Mesela çiçeklerine ilgilenebilirsin, toprak öyle şeylerine ilgilenebilirsin. Bahçe olabilir, saksı olabilir mesela, öyle şeylerin yaptığımda çok iyi olacak. Bir de evcil hayvanları çok sevmeye başlayabilirsin. Kuş olabilir, tavşan olabilir, köpek olabilir, kedi olabilir. Bunlarla biraz yani onlarla seveceğin mesela şu aralar sevgin gelmeye başladı. Sevgili kardeşlerim, bütün sizin de dilediğiniz olsun. İş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışlarınız çok güzel, başarın geldi. İş bulamadım diyenler şu aralar müjde alabilirsin, sürpriz alabilirsin. Sevgili yengeçlerim, hayatın değişti senin de. Sevgili arkadaşlarım, dış devletine problemlerin varsa bunları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Vize alabilirsin, pasaport alabilirsin, evlenebilirsin, gidebilirsin, durabilirsin. Dış devletten problemin varsa bitireceksin. Sınavı verdim verdim kazanamadım diyenler şu aralar müjde alabilirsin. Yani çok güzel geldi. İş yeri, kariyeri olsun. Sağlığından ama biraz test edecek bunlarla. Bunları da bitireceksin Allah'ın izniyle sevgili yengeçlerim. Hayatın umduğundan daha güzel olmaya başladı. Gümbür gümbür geliyor. Ekim ayında mükemmel olacak. Hayatın değişti. Negatifine, negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitifine kalın. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.